Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen yeni dizisi Star TV'nin sevilen Ada Masalı'nın başrol oyuncuları Alp Navruz ile Ayça Ayşin Turan'ın kamera arkası görüntüleri geldi. Kamera arkasında Alp Navruz ile Ayça Ayşin Turan'ın çalıştığı zaman birbirlerine olan yakın halleri dikkat çekti. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.